Kardeşim kalk artık. Kapıyı da açık bırakmış. Kalk kardeşim kalk. Sabah oldu.
Ne oldu?
Yeni elbisemiz güzel oldu da arkadaşlarımıza bir şey söyleyelim mi hadi?
Söyleyelim. Arkadaşlar biz üstümüzü değiştirdik. Abim böyle Türk bayrağlı bir elbise, ben de böyle. Benim de elbisem böyle. İşte arkadaşlar. Güzel olmuş.
Arkadaşlar benimki de böyle. Elbiselerimizi almak için, e, çılgın oyuncunun elbisesini istemek için, yani benim elbisemi almak için like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza. Yorumlarda söyleyin kimin elbisesini istiyorsanız.
Hadi gidelim şimdi.
Gidelim.
Ne yapalım?
Evi tanıtalım mı arkadaşlarımıza?
Evet hadi.
Gel. Zaten videonun ilk başında gördüğünüz gibi kardeşimin odası.
Bu ev böyle.
Gel zengin buraya.
Bura böyle.
Üst kata gel. Orayı mı tanıtıyorsun sen?
Geliyorum, burayı tanıtayım ben bir.
Mutfağı falan tanıt.
Bura böyle banyomuz.
Bura kütüphanemiz.
Bu kütüphanemiz.
Evin kütüphanesi.
Bazen burada böyle kitap okuyoruz.
Bura banyo işte.
Bura koltuğumuz. Böyle oturuyoruz.
E, zaten kardeşimin odasını biliyorsunuz.
Üste çıkalım.
Burası.
E, burayı da göstereyim.
Bura havuza gidiyor.
Bura havuz. Üç tane havuz var evin.
Gel çıkalım, benim odamı göstertelim.
Şöyle çıkalım.
Benim odam bura arkadaşlar. üç yataklı yeşil bir oda.
Böyle. Sandıklarda pek bir şey yok. Çünkü paramızı buraya harcadık.
Bu da boş bir oda zaten. Sonra burada bir balkon var. Küçük teras gibi bir yer.
Çok güzel ama. Güzel.
Güzel. Küçük. Burada da dediğimiz gibi havuz var. Bir tane de dışarıda havuz var.
İki tane var dışarıda havuzumuz. Bir burada var. Bir de aşağı.
Düşme sakın da. Gel, gelelim.
Ben buradan öyle suya atlayabilirsem. Oh. Tamamdır.
Kardeşim şimdi köyde yeni açılan yerleri göstertelim mi?
İlk bana bir yüzme öğretir misin?
Bak gel atla suya. Bekle dur kardeşim, bunu atlama.
Atlayayım.
Gel takip et beni. Yukarıdaki biraz da derin değil ya yukarıdaki. Belki orada boğulabilirsin, çıkartamayız.
Tamam.
Yukarı gel hemen. Bunlar biraz derin ya. Gel hemen.
Tamamdır.
Bu.
Yukarıdaki şura.
Evet bak bu biraz derin değil. Gir buna.
Tamam, böyle yapayım.
Yüzmeye çalış. Bunda yüzemiyorsan diğerine gidelim. Ben seni tutayım.
Evet, böyle burada biraz alıştırma yapayım böyle.
Gel diğerine gidelim mi hemen? Atla buraya.
Evet. Ee, şöyle bir hemen şuradan atlayayım.
Aşağıdan mı gel? İlk şu çim olduğum yere atla. Tamam kardeşim atla buraya.
<clears throat> Hop.
Bak şimdi elin pardon. Nefesini tut.
Hop.
Ellerini aç. Ellerini benim gibi yap. Yukarı çık kardeşim. Çık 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 çık.
Gel köşede dur öyle. Bak kardeşim.
Çok güzel yaptım.
İyi bak. Bak.
Bakıyorum.
Gördün mü?
Evet. Şimdi bir de bana, bana bakar mısın sen?
Gel seni de izleyelim.
Hıp.
Yüzmeye çalış. Ellerini filan aç. Oluyor kardeşim, oluyor. Nefesini biraz daha çok tutabil. Oldu kardeşim, çok güzel oldu. Kar-
Oha, çok güzel. Yüzmeyi öğrendim bir daha. Hop.
kardeşim. Kardeşim gel de şimdi yeni dükkanları tanıtalım mı?
Evet, çok güzel yüzüyorum.
Gel kardeşim hemen.
Ha, geldim. Şu kapıyı ört. Hadi gidelim.
Tekin'i zaten bir tane videomuzda yapmıştık hatırlarsan. E, büyücü hatırladın mı?
Evet.
Onu göstertelim ilk. Zengin demek iksiri sanıp izlemiştik.
Sesimiz incelmişti. Ben orada çok korktum.
Evet arkadaşlar, o videoyu da izlemeyi unutmayın sakın. O bizim ikinci videomuzdu. Koş koş koş. Şu gördüğünüz elbiseci arkadaşlar. Tahta, full tahta olan.
Ee, bura nere? Ben bilmiyorum pek köyü de.
Ya bu hani buraya gelmiştik ya şey için. Büyücü.
Ha evet, hatırladım şimdi, büyücü.
Tam bura tamam. Sonra ekmekçiyi göstertelim, fırıncıyı. Onu daha hazırlamadık. Bu ekmek satacak.
Ekmekleri getirin çabuk.
Ama daha hazırlamadık yani.
Tamam tamam, getireceğiz amca. Tamam hadi getireceğiz biz.
Ne zamana getireceksiniz?
Bir hafta sonra getiririz abi. Burada da şey var.
Böyle köyümüz var. Köyü ben de çok bilmiyorum, öbür köyü. Bu köyü de çok bilmiyorum çünkü e, ben önceden <laughs> fakirdim, daha alışamadım köye.
Kardeşim tarla ister misin? Sana bir tarla vereyim.
Tapusunu mu?
Ya tapusunu vereyim ya.
Tamam. Su.
Arkadaşlar diğer videoyu izleyin. E, zengine çok büyük bir tarla yapacağım. Tapusunu vereceğim o tarlanın. İzlemeyi unutmayın. Gel kardeşim hemen. Eve gidelim, yemek yiyelim mi?
Yiyelim.
Sen eve git de ben bizim evin kapısını örteyim.
Ben acıktım biraz.
Sen bizim villaya git, villaya.
Tamam. Alışmışım o bizim eve. Oraya gidiyordum az daha.
Sen villaya git, biraz orada otur. Yat hatta.
Ben biraz yatacağım.
Evet, geldim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Ben geçeyim. Bura mıydı benim adam? Tamamdır bura.
Kapıyı da açık bırakmış. Bir büyüyemedi. Kardeşim gel.
Hı, o ses nereden geldi?
Kardeşim gel. Kapıyı açık bırakmışsın tabii.
Bu arada kusura bakmayın, horlamadım horlamadım, sonradan horladım.
Yine mi horladın kardeşim ya?
Yani evet.
Neyse gel.
Acıktım ben.
Gel aşağı inelim, orada vereyim mi? Ekmekle şey var bugün. Elma.
Tamamdır.
Otur sen kardeşim oraya. Şöyle atayım sana. İki tane bundan, iki tane bundan.
Tamamdır.
Yani önüme de atayım. Şöyle. Nom, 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 nom.
Tamamdır, ben doydum, ekmeği yemeyeceğim.
Kardeşim gel, doyduysan şurada sandık var, ona doldur. Bayağı bir e, ek- el- ekmek almıştım ben de.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Gel yatalım kardeşim hemen. Yine horlama bak da biraz balkonda duralım mı?
Yok.
Arka tarafı.
Ben yatacağım.
İyi geceler kardeşim sana.